Şimdi o tek klik olayını da halledeceğiz, açma kapama içini. Şuraları bir iptal edelim, silelim. Şu A açık A'sı olsun. İyi denk geldi. Boolean olarak tanımlayalım bunu. Boolean olarak tanımladık. İlk movie clip'i çalıştırdığımda, yani ilk Swift dosyasını çıkarttığımda benim movie clip'im çalışıyor değil mi? O zaman A'ya, yani açığın A'sı olsun. Ne diyeceğim? True değerini atacağım mı arkadaşlar? Yani ilk başta çalışıyor. A true. Ondan sonra geliyorum arkadaşlar şuraya. Buton olayımız yazılı. If diyorum. If diyorum. Açık ibaresi true'ysa, yani movie clip hareket ediyorsa, değil mi? Şu ifade değil mi?
Evet, bunlar
Movie clip hareket ediyorsa bastığında ne yapması lazım? Durdurması lazım. Doğru mu? Anladık mı olayı? Ne yapacağız o zaman? Şurayı şöyle parantez içine alıvereyim. Şu an ne yaptık? Eğer açıksa stop et dedik. Doğru mu? Daha sonra bir else atalım şuraya. Else diyelim. If, tabi bunu bakın durdurduktan sonra A değerini ne yapmam lazım? False olarak belirtmem lazım. Çünkü bastıktan sonra stop ettik. Açık değeri false. Yani şu an kapalı. If dedim. If dedim. A eşittir false, kapalıysa yani ne yapacağım?
İnce
MC1'i ne yapacağım? Play yapacağım değil mi?
Evet.
Oynatacağım. Şu yazdırma işine gerek yok. Yani durduğu yerde yazdıracağız. Ona gerek yok. Onu öyle bırakıyoruz. A değerini ne yapacağız? Şu an bak. Şu an açtık bak. Şu an açtık. Ne yapacağız? True yapacağız. Hayır bak şu an düğmeye bastım. Düğmeye bastım. Şu an movie clip oynuyor. O zaman açık değeri true olur. Doğru mu? Bunu yazdık. Çalıştıralım.
Hata verdi.
Öyle mi? Hata mı yaptık bir yerde?
MC1'i A'ya aktardım orada. Yukarıda.
Evet.
<clears throat> Ha dur dur. A değişkenini iptal edelim dur. Şuna gerek yok artık. A değişkenini biz orada sayısal değer yazdırmak için kullanıyorduk. Onu iptal edelim. A değerini sadece açık kapalı olayı için yapalım. Şimdi arkadaşlar çalışıyor. Tıkladım durdu. Tekrar tıkladım başladı. Tıkladım durdu. Tıkladım çalıştı. Şimdi ne yaptık? Bakın buraya bir kontrol değişkeni atadık. Yani movie clip çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bunu bilelim ki düğme ona göre hareket etsin. Tamam mı? Bu da ufak bir programcılık olayı. Evet.
Mesela yukarıda click dedik. Aşağıya da aynı şekilde o yukarıdaki şeyi kopyalayıp tekrardan click deyip tekrardan hani bir kontrol sadece o zaman çalışıyor mu?
Olmaz. O zaman tabii şimdi şöyle, o zaman iki tane fonksiyon olmak zorunda. O da hata verecektir. Bu şekilde bir if yapısıyla kontrol etmeniz gerekiyor. Tamam. Başka soru var mı arkadaşlar? Basit bir olay yani sadece movie clip'in açık mı kapalı mı onu kontrol ediyoruz. Açtıysak açtı yazıyoruz yani true veriyoruz. Kapattıysak false veriyoruz. Tamam. Olay bu. Basit bir şey yani.